Atatürk'e tankları falan verirdim.
Ee, geçmişte yaptığım bir takım hatalar geleceğimi bitirmiş vaziyette çünkü.
Geleceğe tabii ki.
Bir zaman makineniz olsaydı geçmişe mi giderdiniz, geleceğe mi?
Geçmişe.
Neden peki?
Atatürk'e tankları falan verirdim. Ülkeyi daha da büyütürdü. Amerika'yı falan alırdık.
Her şey ülkemiz için.
Evet.
Geleceğe tabii ki.
Neden peki?
Ee, ruhumun potansiyelini gerçekleştirmiş miyim görmek için.
Geçmişi biliyorum, geleceğe gitmek isterdim.
Neden peki?
Merak, görmek istediğim bir şey yok. Merak ediyorum sadece.
Sadece merak.
Hani şunu görmek için giderdim demiyorum. Sorunuz üzerine ikisi arasında tercih yapmak zorunda kalsam merak ettiğim şeyi görmek isterdim. Gelecek.
Geleceğe giderdim ya.
Neden?
Geçmişten bir hayır görmedik çünkü. Şu yirmi sekiz yıllık hayatımızda ekonomik kriz gördük, pandemi gördük, birçok savaş gördük, katliam gördük, her şeyi gördük. O yüzden geleceği merak ediyorum.
Geçmişe giderdim.
Neden?
iki bin on üç senesine giderdim. Fener'in en son şampiyon olduğu zamanı. Son defa güzel tutardım.
Kaç yıl oldu?
Bir on bir yıl oldu.
İleri.
Neden peki geçmiş geleceğe gitmek isterdin?
Fener şampiyon olmasını görmek için.
Olacak mı?
İnşallah.
Geçmişe gitmek isterim.
Neden?
Ee, malum üzerimden belli olduğu gibi Fenerbahçeliyim. Uzun süredir şampiyon olmuyoruz. Geleceğin bir garantisi yok. En azından mutlu olduğumuz günlere dönmek isterim.
Geleceğin hiçbir garantisi yok.
Yani bu yönetimle zor.
Hocam günümüzdeki fırsatları göz önünde bulundurduğumuz zaman geçmişe gidip böyle para kazanmak carçurt daha mantıklı geldi şu an yani.
Gelecekte kazanma durumumuz
Cırt. Vallahi cırt.
Bu ekonomiyle.
Ekonomi, siyaset. Şimdi bunlara beni sokma yani. Ankara'dan geldim zaten. Her yer G B T lütfen ya.
Geçmiş zaten belli ya. Geleceğe giderdim.
Gelecekte ne görmek istersiniz?
Gelecekte bilmiyorum ya. Kaç ne kadar şey var mı sınır?
Yok, sınır yok. Sınır sizsiniz.
Bakardım ya. Robotlaşacak mıyız insana? Onu merak ediyorum. Yapay zeka daha nereye gidecek onu merak <laughs> ediyorum.
Geçmişe giderdim.
Neden?
Neden? Çünkü geçmişte yapılan bir takım hataları düzeltmek isterdim. Hayatım çok kötü geçti geçmişten dolayı. Yaşanmışlığım çok fazla. Ee, geçmişte yaptığım bir takım hatalar geleceğimi bitirmiş vaziyette çünkü. O hatalarımı düzeltmek isterdim. Yapmak istemezdim tekrardan. Bu kadar.
Geçmişe giderdim.
Neden?
Yani özellikle Atatürk'ün yaşadığı döneme gidip hani onu görüp bizzat tanışmak isterdim açıkçası.
Başka ne yapmak isterdiniz?
Muhtemelen özellikle iki bin on üç dönemine falan gidip bir Bitcoin cüzdanı oluştururum. <laughs> İddia da oynayabilirim. O da iyi olur. Genel olarak geleceğe de yatırım yaparım yani şu anki zamana.